Zaferin Rengi filminden şimdi çıktım. Filmi burada izledim. Samsun burası. Ee, filmle ilgili değerlendirme yapacağım ama öncelikle kendimle alakalı bir bilgi vereyim ki e, düşüncelerimin samimi olduğunu, bazı arkadaşların ön yargılı olmaması gerektiğini e, vurgulamak için. Ben koyu Galatasaraylıyım. Hasta Galatasaraylıyım. Günübirlik otobüsle İstanbul'a maç izlemeye gidip akşamına geri dönecek kadar, yani o derece Galatasaraylıyım. Ben e, bazı güvendiğim tarihçilere, yorumcuların samimi duygu, e, düşüncelerine güvenerek ön yargılarımı yıkıp maça git, e, filme gitmeyi tercih ettim. Filmde şimdi öncelikle günümüz şartlarına göre, günümüz kavgalarına göre, günümüz e, fanatizmine göre değerlendirmeyin. Yani o zamanki Fenerbahçe, o zamanki Fenerbahçe, o zamanki Galatasaray, bugünkü Fenerbahçe, bugünkü Galatasaray değil. Yani o zaman bugün endüstriyel şekilde düşünüyoruz. Bugün kavgalarımız, düşüncelerimiz, fanatizmimiz bambaşka. Ama o zaman gerçekten e, yani bazı şeyleri gayret eden insanları görüyorsunuz. Filmle alakalı e, filmin içerisinde, filmin başında, sonunda, e, en sonunda ve, e, bilgi verilen bölüm var. Orada da Ali Sami Yen'in, kurucumuz Ali Sami Yen'e yer verilmiş. Filmde ona da e, saygı e, bölümleri vardı. Film bir milli mücadele döneminde İstanbul'un e, işgal altındayken yaşadığı e, yaşadığı kötü günleri, zorlu günleri anlatıyor. Onunla birlikte e, Fenerbahçe'nin içindeki, yani sonuçta Fenerbahçe bir e, robot değil, onun içerisinde insanlar yaşıyor. Onun içerisinde yaşayan insanların, milli mücadeleye destek veren insanların e, hayat hikayesini bir güzel şekilde bağdaşlaştırıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. En son zaten tarihsel bir gelişme olduğu için zaten sonunu biliyorsunuz. En sondaki o e, İngilizlerle yapılan maçın maçı filmden çekin. Yani hiçbir zevk almazsınız. O film gerçekten e, şey, o bölüm gerçekten filmi doldurmuş. Yani o, o ben ön yargılarınızı yıkın diyorum. Gidin diyorum. Hiçbir şekilde bir, yani şey, bugünkü koşullarla düşünmeyin. Olayın bugünkü koşullarla çok da bir ilgisi yok. Bugün yaptığımız kavgalar, şampiyonluklar, hakemdir, şudur budur. Gerçekten Yani e, ön yargılarınızı yıkın. Bu bir milli mücadele. Bu milli mücadelede o, o zaman yaşanan milli mücadelesinde Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray yoktu. Hep birlik vardı. Yani aslında biraz da olaya sanki milli takımmış gibi bakın. Sosyal medyadaki kavgaları, itişmeleri, kakışmalar bence hiçbir bu filmle bir alakası yok. Güzel e, işlenmiş. Sevgi, aşk, mücadele, futbol, spor, dayanışma, her şey var yani. Yani filmin en önemli anına filmin en önemli anına Galatasaray Başkanı davet ediliyor. Bence bu da güzel bir mesajdı. İsteseler yer bile vermeyebilirlerdi. Hatta filmin sonunda karakterlerin hangi tarihsel e, tarihteki hangi insanlara tekabül ettiğini tek tek açıklamalı bilgi veriliyor. Normalde olayın Galatasaray'la bir alakası yok. Ama Ali Sami Yen'i de anlıyorlar. Bence güzeldi. Duyguluydu. Ee, aşırı duygulu bir filmdi. Ee, filmde anlatılan her şey gerçek. Yani bir tane bile kurgu yoktu. Onun bilgisini aldım. Her şey gerçekti. Yaşanan her şey gerçekti. O da çok e, yani onun o şekilde olması da çok etkileyiciydi. Yani ben beğendim. Hiçbir şekilde e, argo yok, bir şey yok. Ailenizle e, gidebileceğiniz, yani özellikle e, yani milli mücadeleyi, şimdi arkadaşlar şöyle bir gerçeği de konuşalım yani. O milli mücadeleyi tamamen savaş odaklı işte alsa o bir o filmler o kadar bence çekici olmayabilir. Zaten yani o zaman tarih kitabı gibi olur o film. Filmi film yapan içerisindeki detaylardır yani. Bence ben öyle düşünüyorum. Filmi film yapan içindeki detaylardır. Orada bambaşka hikayeler, bambaşka şeyler anlatılıyor. Biz zaten işte on altı Mayıs'ta İstanbul'dan çıktı, on dokuz Mayıs'ta Samsun'a vardı. Ondan sonra işte Amasya, Sivas, Erzurum zaten biliyoruz. Ama İstanbul'da neler yaşandı onları bilmiyoruz. Biz bu filmde onları gördük. Yani mesela örnek veriyorum size. Vatanım Sensin çok büyük bir kurgu vardı içinde. Ama yine Vatanım Sensin dizisinde bir şekilde İzmir'de İzmir insanının işgalde neler yaşadığını bize gösteriyordu.
Bu da bence İstanbul'da neler yaşandı. Ben hatırlamıyorum İstanbul'da İstanbul işgalini işleyen çok öyle bu kadar detaylı, bu kadar güzeldi ya. Bence çocuklar için de e, o günleri e, anlamak, hissetmek, yaşamak, e, bu ülke nasıl kuruldu diye görmek için güzel bir ders niteliği taşıyabilir. Valla ben bir Galatasaraylı olarak hiç rahatsız olmadım. Ön yargılarımı yıkıp gittim.